Çok gergin bir video <laughs> olacak.
Yo, bence eğlenceli olacak ya. Zaten birçok şeyi bilemeyeceğini biliyorum.
Sen de bilemeyeceksin.
Ben kendi açımdan geriliyorum.
Niye?
Çünkü senin cevapların sürekli değişiyor.
Ne alakası var?
Sürekli değişiyor. Senin sevdiğin yemek, en sevdiğin yemek sürekli değişiyor.
Asla alakası yok.
Hep değişiyor.
Tamam ya, hadi başlayalım. Çok sinirlendim şu an.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu bölümde beni ne kadar iyi tanıyorsun testi yapacağız birbirimize ve rezil olacağız sanırım.
<laughs> Çünkü biz kendimizi bile tanımıyoruz.
<laughs> En baştan şunu söylemem lazım. Ben Seda'nın sorularında çok zorlanacağım. Çünkü Seda değişik bir kız.
<laughs> Asla değilim. Ben çok tutarlı bir insanım.
Mesela kanalımdaki eski videolarda senin bununla ilgili kaydın bile var. Bir bölümde diyorsun ki ben tavuk yemiyorum. Ben tavuk yemekten bıktım. Annem işte ben seviyorum diye ne zaman gitsek tavuk yapıyor. Seda diyor ki ben tavuk yemiyorum, kenarındaki patateslerle doyuyorum falan diyor. Sonraki videoda şey diyor, ben diyor kanat yemeyi çok severim diyor. Mangalı çok severim.
Ama aynı şey değil.
Tavuk çok severim falan diyor.
Hala o, o konuda hala hemfikirim yani. Bu arada insan çok dinamik bir canlı yani. Sürekli istekleri falan da değişebilir. Her yıl değişiyor insan. Ben geçen seneki aynı Seda değilim.
Bilmiyorum seninki.
Sen de aynı Nisan değilsin. Beraber yaşadığımıza göre sürekli takip etmen gerekiyor bunları. Bunları bahane olarak üretemezsin.
<laughs> Ha bir de bak tavuk mevzusuyla ilgili bunu daha önceden seninle konuşmuştuk diyorum ya.
Ya yiyorum artık.
Ya.
Tamam lanet adam ya. Öf.
<laughs>
Allah Allah, ne tavukmuş arkadaş ya. Gıdaklayacağız yakında zaten. Söyle.
Söylemiyorum. Söyle.
Söylemezsen söyleme. Sinir oldum ha. Daha şey başlamadan gerginlik dolu anlar yaşatıyor bana ya.
Şimdi ilk sorumuzdan başlıyoruz. Ben bu soruları internetten topladım. Biraz karman çorman. Yani bir alakasız gidebilir sıralaması. Bence çok önemli değil. Hadi başlıyoruz.
Allah Allah.
Nasıl oynandığını biliyorsun değil mi?
Hayır. Ben senin cevaplarını yazacağım. Sen de benim cevaplarımı yazacaksın.
Evet, aynen.
Tamam.
Ondan sonra söyleyeceğiz.
Tamam.
Ama bu da, konuda dürüst olacağız.
<laughs> Zaten göstereceğiz galiba.
Tamam mı? Hayır, doğru cevabı verirken.
Ha, okey, tamam.
Mesela doğru cevap sende olacak aslında. Orada beni yanıltabilirsin istersen.
<laughs> Nasıl yani?
En sevdiğin yemek ne mesela? Tamam, ben yazıyorum pilav.
Tamam, sen yazacaksın. Ha, okey.
Senin aslında pilav ama bana sırf beni utandırmak için şey diyorsun. Ne pilavı yani, saçmalama falan.
Ben öyle bir insan değilim. Beni asla tanımıyorsun ya.
<laughs> Değil misin?
Değil. <laughs> Değilim ya.
<laughs> Ya bu konuda birbirimize güvenebiliriz değil mi?
Ben sana güvenmiyorum ama hadi öyle olsun.
<laughs> Ya Allah Allah.
Sen bilerek böyle yanlış cevaplar verebilirsin gibi geliyor bana.
Okey. Tamam. Hadi en sevdiğin yemek.
Ben seninkini <laughs> yazarım.
Benimki çok kolay ya.
Göster. O ne böyle minicik yazmışsın.
Çok küçük yazmışım değil mi? Tamam, daha büyük yazarım. Ne o? Tavuk. Doğru.
Tavuğun her türlüsünü çok <laughs> seviyor.
Evet, her türlüsünü çok severim.
Sen ne yazdın?
Hamur işi.
Çok açık bir şey bu. Ben bunu kabul etmiyorum.
Bilerek.
Böyle şey mi olur yani?
Bilerek. Sevmiyor musun hamur işini?
Tamam da hangi hamur işini yani?
Yani gözleme, sıkma, çiğ börek, hamur kızartması, pişi yani.
Pişiymiş olur ondan sonra.
Pişi. Hepsini seviyorsun.
Bütün karbonhidratları.
Okey tamam hadi kabul edeyim. Saydım şu an.
Tamam, ne cevap verdin peki?
Yo, ben bunların hepsini yazmak <laughs> zorundaymışım gibi hissettim. Bunları seviyorum tamam.
İyi tamam, okey. En sevdiğim film. Hadi bakalım, ben biliyorum.
Ya bu çok eski filmleri seviyor. Ben bunu nereden bileceğim ya?
Yok, benim sevdiğim film o kadar da eski değil.
Sen de benimkini bilemezsin ki.
Biliyorum. Biliyorum.
Allah kahretsin. Dur dur. Dur ben de hala bir şey yazamadım. Çok gerildim. <laughs> Dur yazamadım ben hala.
Evet.
Çok saçma bir şey yazacağım.
Ne yazacaksın? Titanic yazma da.
<laughs> Hayır alakası yok ya.
Ne demek, sen bu filmi çok seviyorsun ya. En sevdiğin film bu.
Hayır.
Ne?
Of.
Bu ne? Ya saçmalama, ne alakası var?
Hababam sınıfı. Eski film işte ya.
Hiç alakası yok ya.
<laughs> Ne seninki?
Tamam, Hababam sınıfını severiz de yani. İlk aklıma gelen o değil.
Ne?
In Bruges.
Ben bilmiyorum bile. Al.
Sen izlemiyorsun benimle film.
İşte yani.
Sen benim sevdiğim filmleri benimle birlikte izlemiyorsun.
Uyuşmuyor tarzlarımız. Bu arada en sevdiğim film de bu değil yani.
<laughs> Yok, gayet bu. Sen busun. <laughs>
Isırırım seni.
Ne en sevdiğim film?
Düşüneyim ya. Ben gerçekten buna bir cevap veremeyeceğim galiba. Çünkü genel olarak son zamanlarda film...
Son zamanlarda değil, şimdiye kadar izlemişsindir bir tane film. Biri en çok aklımda kalmıştır.
Aa, şey çok... Harry Potter ya.
Ya Allah'ını seversen ya.
Ne? Çok es... Oturup oturup defalarca izlediğim ne var?
Ya bırak ya. Tam onu izliyoruz. Bu <laughs> yani. Bunu da izliyorsun gene gene.
Ama sev, sevdiğim film değil. Şu an çok haksızlık yapıyorsun.
Tamam okey, öyle olsun. Harry Potter.
Ya ben yanlış yazdım bu arada. Yüzüklerin Efendisi yazsaydım kesin alırdım anasını satayım.
Evet, biraz daha yaklaşmış olurdun.
Biraz daha yaklaşmış mı olurdum?
İşte beni bu kadar tanımıyorsun.
Sürekli açıp açıp izlediğim film asıl senin o. Devam ediyorum.
Çok güzel. Evet, sıradaki soruya geçiyoruz. Bak, enteresan bir soru var burada. Kaç çocuk istiyorum? Çok kolay. Tamam, doğru. Bir süre sonra...
Ne bir dakika. Sen kendi, senin cevabını yazmışsın galiba buraya.
Tamam, bir ile tek aynı. İkimiz de aynı şeyi söyledik. Doğru.
Benim için doğru cevap değil bu. Ben bir çocuk istemiyorum.
Niye?
Kafan yandı yine. <laughs> Sen kendi istediğin cevabı yazmışsın.
Yo, ben senin istediğin cevabı yazdım.
Yo.
Evet.
Yo ben bir çocuk istemiyorum.
Bir değil mi? Kaç?
İki.
<laughs> Konuyu sonra aramızda. Ne yapacağım bir tane daha çocuğu ya?
Gerçekten mi? Allah Allah. Ciddi misin ya? Nasıl bir ya?
Bir.
Al.
Hayatının en güzel günü. Ben biliyorum seninkini.
Nereden biliyorum?
<laughs> Biliyorum tabii.
<laughs> Ben kendiminkini düşünüyordum bu arada, var mı öyle bir gün diye.
Tamam işte, ben biliyorum. <laughs>
Değil. <laughs> Dürüst olmak gerekirse değil.
Dürüst olmak gerekirse benimki de değil.
Ne demek değil lan? Ne zaman? Eva'nın doğduğu gün mü?
Evet.
Sen böyle yapalım o zaman.
<laughs> Böyle mi? En güzel gün. Böyle mi? E tamam oldu. <laughs> Anlaştık. En sevdiğin dizi.
Senin mi? Hayır, senin.
Ya bunu her seferinde soracak mısın?
<laughs> Bilmiyorum ya. <laughs> Neden böyle oldu bilmiyorum.
Senin en sevdiğin dizi ne ya?
Ya yok ki işte yani. Ben anlık olarak açıyorum ve izliyorum yani.
Yakın zamanlarda izlediğin bir şey yazayım öyleyse.
Of biliyorum Emily Paris falan yazacaksın, seni döveceğim ondan sonra. Biz birbirimizi hiç tanımıyor muyuz?
Tamam. Sevdiğim bir diziyi yazarsam okey der misin?
Derim.
Seda her şeyi izliyor ki.
Evet.
Sen sürekli dizi izliyorsun. Hep izlediğin bir şeyler var ve hiç seçici değilsin gibi <laughs> geliyor bana.
Aslında seçiciyim. Ama yani izlemek için izliyorum son zamanlarda bir şeyleri.
Hmm. Ya.
Arka planda oynatıyorum falan filan yani.
Sen benim Netflix'ime mi girdin?
Merak ettim sadece neler izlemişsin son zamanlarda.
Neler izlemişim? Hep aynı filmleri izliyorum gene gene.
Evet ya, hiç dizi falan yok ki burada.
Tamam.
Rick and Morty değil mi?
Ya seviyordum da son sezonları o kadar kötüydü ki ilk sezonlarını da çöpe attım mecbur.
Neydi peki? Hangi diziyi seviyordun?
The I T Crowd. Ben sana o diziyi kaç kere izletmeye çalıştım. Böyle şey yaptın. <laughs> Falan yaptın bana. Ben bunu öylesine yazdım.
Evet, farkındayım yani.
Çünkü en son bunu izliyordum. <laughs>
En son bunu da izlemiyordum bu arada.
Ya bütün finali sezonu bitirdim ya.
Ya yok ya, ben gerçekten seçici bir insan değilim bu konuda.
<laughs>
Yalan söylemeyeyim yani. İzlemediğim dizi yok yani.
Tamam.
Doctor Who'dan tutun da Supernatural'dan, ondan sonra Emily Paris'inden tutun da böyle bir tane anime şeyini çok sevmiştik.
Psychic.
Ha.
Güzel bir soru var şimdi. Kendinle ilgili en sevmediğin şey. Yani böyle sevmediğin kötü bir huyun.
Kendimle ilgili mi yazacağım buraya?
Benimle ilgili ya soruyu ben ortaya <laughs> soruyorum her seferinde.
<laughs>
<laughs> Soracak mısın?
Ama ne biçim soruyorsun kardeşim?
<laughs> Abi bir şekilde
Kendimle ilgili diyorsun yani. O zaman benimle ilgili demen lazım. Aynı şey oluyor.
tamam hadi. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Senin benimle ilgili mi? <laughs>
Sen benim kendimde sevmediğim bir huyumu ta
Bir daha söyle. <laughs> Cidden anlamadım.
kendimle ilgili tamam ben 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 bir bütün.
Hı.
Ben bir bütün olmak, ben var olmak.
Evet. <laughs> Tamam.
Ben kendimde bir huyu sevmemek. Bu hangisi olmak?
Tamam. O zaman <laughs> aşkım son, aşkım, son bir kez sorabilir miyim?
Oraya yazmak. Sor.
Senin sevmediğin şeyi ben tahmin edip de buraya mı yazıyorum?
Dalga mı geçiyorsun? <laughs>
Niye böyle oldu ki şimdi? Oysa ki zeki bir insanım yani, anlıyor musun?
Ben seni bu videoda tanıyorum galiba.
Hırs, itiraf. Şey.
Göster bakayım. Doğru mu?
Ne alakası var kardeşim ya?
Ne demek ne alakası var? Bunu kırk kere anlattın sen.
Evet evet, sevmiyorum.
Ha tamam, okey.
Sen alakası yok deme bana.
Ala alakası yok.
Bazen çok hırslanıp böyle bir şeyleri sinirleniyorsun. Genel olarak en çok sevmediği şey bence bu senin.
Yo.
Evet. Ne?
Yo.
Ne?
Yo.
Ne? Ne?
Ben sinirlenince gülüyorum. <laughs> <laughs> Ben sinirlenince gülüyorum abi. Ben bunu şey yapamıyorum. Kendimi tutamıyorum. Bunu da hiç sevmiyorum. Çünkü karşımdaki sinirlendiğimi <laughs> anlamıyor. Seda ile çok problem yaşıyoruz o yüzden. Okey.
Bence.
Yo değil. Bilemedim. beş sıfır.
Nereden beş sıfır ya? Tamam okey.
Büyürken evcil hayvanın var mıydı? Benim. Sen benimkini yazacaksın. Ben de seninkini yazacağım, tamam mı? Seninkini ben biliyorum.
Seninki çok, senin cevabın çok kolay.
Yazacağım.
Ben sürekli anlatıp duruyorum. Şuyum vardı, buyum vardı diye.
Belki benim de kolaydır. Hiç anlatmadığıma göre. Ha. Hadi bakalım çözebilecek misin?
Tavuğum vardır kesin senin.
Göster. <laughs> Üstüne çarpı atarak geçemezsin. <laughs> Allah Allah. Bakmıyorum. Bitirince göster kameraya. <laughs> Hiçbiri ya.
Ne demek hiçbiri? Ne besledin lan sen? Balık mı?
Beslemedim bir şey. Büyürken hiç hayvanım olmadı benim.
Allah Allah, benim nasıl şüpheye düşürdü. Ben de diyorum ki niye bilmiyorum, dinlemedim mi falan diye böyle.
Ha, o yok çünkü anlatmadım. Öyle bir anım yok.
Allah. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim bak.
Seda'nın sincabı vardı.
Bir şey söyle. Aşkım yabani hayvan şimdi içeri, içeri sokmayın.
Babasını ısırmış. Işır ısır ışır.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Sen baban eve kuş getirmişti doğmak üzereyken arabaya binmişti falan filan. Böyle şeyler anlatıp duruyorsun bana.
İki gün sonra öldü.
Ama ne yapayım, kuş besledin ve besledin yani.
Ya yolda bulmuştu. Yaralı hayvanı getirdi.
E, ama tamam gelmiş eve sonuçta beslemişsin.
Yaşamadı zaten çok. Ya hayır, doğru cevap falan kabul edemem ben bunu ya. Evcil hayvanım yoktu. Evcil hayvan değil ki o. Vahşi kuş.
Sincap da vahşi. <laughs> Ona bir şey diyor muyum?
<laughs>
O zaman bir bir.
Yani bir biri kaçıncı sorudayız? En sevdiğim tatlı. Ha ben seninkini biliyorum. Bilmez olur muyum ya?
Sürekli alıyorsun çünkü sen tatlı sevmiyorsun ki.
Ben tatlı seviyorum.
Şerbetli tatlı sevmiyorsun.
Yo.
Ya ben bu çocuğa gıcık oluyorum şu an var ya.
<laughs> Seviyorum ya.
Kiminle evliyim ben?
Ya seviyorum.
Niye yemiyorsun o zaman?
Almıyorsun belki de.
Ya ne alakası var?
Ben sana aldığım için seviyorsun.
Kilo alıyorum falan diyorsun. Yemiyorum. Ben çok şerbetli tatlı sevmiyorum deyip yemiyorsun Nisan.
Yiyorsun.
Oturup bir kilo baklavayı da ben yiyorum. Tulumbayı da ben yiyorum.
Yiyor, biraz tadına bakıyorum.
Biraz tadına bakmakla sevmek aynı şey değil.
Ya ben seviyorum. Özellikle bir tanesi olduğunda ben çok yiyorum. Bunu bak ben sana söyleyeceğim ve hatırlayacaksın. Benimle ilgili hiçbir şey bilmediğini fark ediyorum şu an.
<laughs> Dur boşalım.
Ve sinirimden gülüyorum. <laughs>
Nisan asla tatlıyı böyle bayıla bayıla yemez. Yani sevmiyor.
Ya bak şu an ne oluyor biliyor musun? Ben seni tanıyorum. Sen bu soruları cevaplarını bilmediğin için hırs yapıyorsun <laughs> şu an.
Alakası yok gerçekten.
Ya etrafından dolaşmaya çalışıyorsun.
Bak hırs konusunu açma, hırs sensin yani.
<laughs>
<laughs> Alakası yok cidden yok.
Ya tamam yaz. Allah kahretsin yaz bir şey kabul edeceğim. Ne yazarsan yaz kabul edeceğim.
Al al.
Diyeceğim ki he.
Burada en sevdiği tatlı.
Ne?
Tulumba.
Ha tulum mu? Buraya tavuk yazdın sandım ben.
<laughs> Keşke tavuk yazsaydım.
Seda'nın en sevdiği tatlı bu. Donat.
Göster.
Donat.
Değil.
Nasıl değil ya?
Değil.
Nasıl değil ya? Bak bak Mert'ten bile anlayabilirsin.
Ha. Değil. Ben tatlıların hepsini severim ama en çok şerbetli olanları severim.
Mert'in mimiklerinden bile anlayabilirsin. Ne? Hangisi?
Tulumba.
Ya ya tulumbayı kaç kere yedik ya?
Yazarken bile söyledim en sevdiğim tatlı diye. Almıyorsun ki yiyeyim.
Sen nasıl bir hırssın ya? Bak şu an oyun kontrolden çıktın. Şu an asla asla dürüst, dürüst cevaplar vermiyorum.
<laughs> Alakası yok. Gerçekten tulumbayı çok severim. Cidden seviyorum.
Ya bir kere falan alıp yemişizdir. Ben hiç hatırlamıyorum tulumba yediğimizi. kırk kere donut aldık ya. Baklava aldık. Ben şekerpareyi çok seviyorum bu arada.
Ben de çok severim şekerpareyi.
Hatta birlikte şekerpare yapmayı denedik. Babamlarla ilk tanışmaya gelirken şekerpare alıp gelmiştim.
Çok sevdiğim için mi?
Yo, ben çok sevdiğim için. Yerim diye.
Aşkım sen de benimkini bilemedin. O yüzden seçmiyoruz, saymıyoruz.
En sevdiğim abur cubur.
Hepsini seviyorum. Soslu fıstığından tutun cipsine kadar. Nerede kokan bir şey var hepsini seviyorsun sen. Ben buna ne cevap vereyim şimdi? Doğru.
Doğru. Sıradaki soru. Okulda en sevmediğim ders. Ya ne alakası var?
Ya da biyolojidir. Tamam.
Hayır ya.
Ne?
kırk kere konuştuk bunu.
Ne lan?
Daha geçenlerde bile, daha geçenlerde kop...
Ne? Biyoloji. O zaman ne?
Hayır değil. Kimya.
Ya tamam üçünden biri
Ben ne yazdım? İngilizce.
<laughs> Değildi.
Nasıl değildi?
Hı.
Nasıl değildi?
Değildi.
Nasıl değildi?
Matematik dersinden nefret ederdim.
Bu soru biraz da abonelere geliyor. Daha doğrusu sorunun cevabı abonelere gelecek. Çünkü sürekli bize şeyi soruyorlar. Mert kim, Mert kim diye soruyorsunuz. <laughs> Ya ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Şimdi bir videoda Mert'in kim olduğunu gayet ayrıntılı anlattık ya.
Evet.
Mert ne, kim, neden bizimle buraya geldi, neden bizimle yaşıyor vesaire. Ben sanıyorum ki bunu bir kere anlatmak yeterli oluyor ama değilmiş. Bu yüzden ben sana soracağım Mert kim diye. Cevaplarımızı vereceğiz. Geçeceğiz öyle.
Mert Nisan'ın neyi oluyor? <laughs> İşte benim kardeşim. Benim, benim abimin oğlu senin neyin oluyor?
Yazdım. Yani işte.
Senin yeğenin olmuyor. Benim yeğenim oluyor.
Neden olmasın? Benim de yeğenim artık.
Senin yeğenin olmuyor.
Neyim olacak?
Senin kayınçon olmuyor.
Hayır, kayınço olmuyor, çok uzak.
Senin neyin olmuyor? Neyi olmuyor?
Yeğen denir ya.
Hayır, yeğeni olmuyor.
Yeğen denmiyor mu Mert?
Öyle oluyor sanırım.
Hayır, alakası yok.
Kayınço olmaz.
Kayınço olmaz.
Kayınço da olmuyor. Kayınbirader de aynı şey zaten.
Hiçbir şey olmuyor herhalde.
Hiçbir şeyin olmuyor.
Kayınço, Mert'in babası benim kayınçom mu oluyor?
Kayınçonun oğlu mu oluyor?
Kayınçomun oğlu.
Ya ben buna nasıl cevap verebilirim şu an?
<laughs> Ya ver bir şey cevap işte, bilmiyorum. Yeğen işte, yeğen yaz. Kuzen.
Değil.
Öz oğlu yaz.
Evet arkadaşlar, Mert bizim özel korumamız.
Ne yazdın?
Eğer o videoyu kaçırdıysanız ben size cevap vereyim.
<laughs>
Mert bizim özel korumamız. Her daim yanımızda geziyor ve dolu.
Ne?
Ee, sempatik durduğuna bakmayın. Çıkarır takar vallahi. Yani biraz ondan Mert'ten çekinin, Mert'ten korkun.
Ne? Ne?
Aa bak, eğlenceli bir soru var. Bir hayalet olsam kime musallat olurdum?
Ay kesin bana.
<laughs> Ha benim cevabımı yazdın değil mi?
Sen bana olurdun.
Ha.
Evet, ya. <laughs>
Tamam, yine kafan karışmadı değil mi? Yani şu an benim kafam karıştı.
Hayır.
Tamam hadi gösterelim.
Senin kafan karıştı bence.
Evet benim kafam... <laughs> benim kafam karışmış. Yani bana demek istedim. Tamam, ikimiz de birbirimize musallat olurduk. Valla hayalet olsam omuzlarında çökerim şuraya. Bütün gün böyle alnına böyle şap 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 diye vururum.
Biz bunu biz bunu sürekli konuşuyoruz.
Asla rahat bırakmam seni.
Ölürsen falan sana bela olurum falan <laughs> diye.
Böyle perdelerini açıp kaparım.
Bensiz sana mutluluk haram Nisan. Öyle yok benden sonra mutlu olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Onu rüyanda görürsün ancak. Ruhsar gibi yemin ederim hayatına çökerim seni.
Göbek adım.
Kullanıyorsun zaten onu.
Neyi?
Göbek adını, ilk adını. Kullanmıyor musun?
Bak bir Mert'te bir bakış anlayacaksın.
Sen biliyor musun? Yok o zaman.
Yo var. Sen benim göbek adımı bilmiyor musun? Gerçi ben seninkini bilmiyor olabilirim. Senin göbek adın var mı? Var mı?
Söylemiyorum ve yazıyorum. Ya göbek adı kullanılıyor mu ya artık ya? Sen var.
Senin göbek adın var mı? Ne?
Söylersem o zaman sen yazarsın oraya. Sen, seninki ne? Nisan. <laughs>
<laughs> Yani sen benim göbek adım değil, ilk adım ya.
Anamlar hep Hakan diyor ama.
Göbek adı uydurma bir şeydir. He, seni doğurtan hemşire koyar. Değil mi? Göbek adı öyle bir şey. Ben öyle biliyorum.
Hiç böyle bir şey bilmiyorum.
Kimlikte falan da yazmaz yani.
Ben bunu...
Kimlikte Nisan yazıyor.
E onu söylüyorum işte.
Böyle birinci adım.
Yazmıyorlar, söylemiyorlar da.
Benim benim göbek adım Ferhat.
Ferhat ne ya? <laughs> Benimki de Şirin. Al.
Yemin ederim öyle.
Benimki de Şirin.
Çok kötü ya benim göbek adım. Ferhat ne ya Allah'ını seversen. Bir ara Serhat sanıyordum. Annem bana dedi ki salak ne Serhat'ı, Ferhat dedi.
Kendim bile emin değilim.
Yıkıldım ya.
<laughs> Kendim bile bilmiyorsun, bunu bana soruyorsun Nisan.
İkisi de, ikisi de birbirinden kötü bence. Neyse bu arada bütün Ferhatlardan özür dilerim. Ama kabul edin, Nisan Hakan çok daha iyi bir isim.
Göbek adım bu değil mi şimdi senin?
Ya değil.
Sus lan Ferhat. <laughs> Ferhatlar ve köpekler giremez. <laughs> Koy oraya.
<laughs> Ulan ya.
Hadi son soru mu?
Yo daha var. Ee, bakıcımızın çıkış saati geldi de o yüzden Eva'yı bize bıraktı şimdi. Gitti. Devamında yola Eva ile devam edeceğiz. Bakalım. Sıradaki soru. Adana ile ilgili en çok özlediğin şey.
Yanlış.
Benimki doğru, ben kebap. Seninki?
Benimki de kebap.
<laughs> Hani en çok anneni babanı özlemişsindir diye düşünmüştümdür ama.
Kebap.
Kebap mı? <laughs> Peki. Bu konuda çok netiz galiba.
Kebap.
Okey. <laughs> Hadi sendeki sorulara geçelim ya.
Eskişehir'de en sevmediğin şey.
Bakkal mı?
Çok uzak.
Ne alakası var? Ben trafik, trafiği sevmiyorum.
Eskişehir'de. Eskişehir'de trafik
Var. Yani trafiği sevmiyorum. Ya trafik o trafik anlamında değil. Yani arabayla nereye gitsen park edecek bir yer bulamıyorsun. Çok zor. Bu?
yok.
Ne?
Değil. Benim yok.
En sevmediğin şey yok mu?
Yok.
Ama o zaman bu soru hatalı, bunu saymıyoruz.
Niye? Sabahtan beri böyle çok kaç tane şey.
Bunu saymıyoruz. Bu soru hatalı.
Ulan hayvan beslememişsin. Hayvanla ilgili soru sordum. Nasıl bu soru hatalı?
Tenekeye daha çok vur kızım, daha çok sesin gitsin. Son bir soru daha soracağım. Sen bu sorunun cevabını biliyorsun. Ben sana bunu anlattım.
İki dakika. Nasıl bu kadar kaos yaratabiliyorsun? <laughs> Hani sadece soruyorum. <laughs> Sadece soruyorum şu an. Eva'yı şimdi Mert'le beraber gönderdik çünkü masanın halini az önce gördünüz.
Son soruyu soruyorum.
Hadi bakalım.
Ve senin cevabını da biliyorum. Benim cevabımı da sen biliyorsun. Göreceğiz.
Beni çok korkutuyor böyle sorular işte. <laughs> Çok emin.
En beyin yakan anın.
Ben kendiminkini bile bilmiyorum ki ya.
Biliyorsun.
Hayır bilmiyorum.
Anlattın bana, biliyorsun.
Ne var benim böyle en beyin yakan anım?
Seninkini yazıyorum şu an. Sen de benimkini düşünürsen iyi olur. Bir cevabın yoksa geçelim.
Nisan ben kendiminkini bile şu an düşünemiyorum.
Ben sana söylediğimde hatırlayacaksın. Aa evet, kocacığım yine haklı çıktı. Yine beni benden daha iyi tanıyormuş. Canım ruh ikizim falan diyeceksin.
<laughs> Şu soru cevaptan sonra.
<laughs>
<laughs> İpucu verir misin ya? Çok merak ettim.
Hani biz bir tane düğün yaptık ya.
Senin için, sen, sen kendininkini söylemen gerekiyor. Senin ipucunu vermen.
Ha doğru doğru. Bir dakika doğru evet. Tamam, kız isteme. De bir şey olmuştu. Asya.
Hmm.
Nail Baba evet. Burada ne yazıyor? Biga düğününde karşılıklı oyun oynayanlar. Buna çok şaşırmıştın nedense.
Ya evet, şaşırmıştım. Ama en çok şaşırdığım şey de o değil.
Ne en çok şaşırdığın şey ne? En çok buna şaşırdın. En çok bunu anlattın ya.
Ya farklı gelmişti sadece.
Ama çok şaşırdın ona.
Evet, şaşırdım. Ya yöresel bir şey ya, hani hiç görmedim o zamana kadar. O kadar düğüne katıldım falan, şaşırdım yani.
Ya şaşırdığı şey de şu. Biz şimdi iki düğün yaptık. Biri Adana'da, biri Biga'da. Ya bizim insanlar orada çok oynuyorlar, tamam mı? Yani oyun oynamayı seviyorlar. Her türlü oynuyorlar. Bir de şöyle bir oyun sistemleri var. Herkes yan yana dizilir.
Çiz, çizerek gösterebilir miyim?
Yuvarlaktır. Ya karşılıklı paralel iki çizgi halinde.
Sus ya, ben gö- çizeceğim şimdi bir dakika. Bu A takımı. <laughs> Bu B takımı. Şimdi bunları insan grupları olarak böyle böyle nokta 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 insanlar var, tamam mı?
Nokta nokta yap bari.
Şimdi burada A grubu var, burada B grubu var, tamam mı arkadaşlar? Bunlar böyle birbirlerine gel git yapıyorlar. <laughs> Aynen şu şekilde.
Böyle anlatınca çok tuhaf oldu.
Böyle anlat. Bu, bu şekilde gösteriyorum bir saniye. Benim yanımda böyle A grubu var ve A grubu folklor ekibi gibi aynı kıyafeti giymişler. Bir de karşımızda B grubu var, tamam mı böyle? Onlar da aynı giyinmişler falan böyle. Aynı anda A grubuyla beraber bir öne gidiyoruz bu şekilde. Geri geliyoruz. Ondan sonra biz geri gelince B grubu geliyor. Hadi. Ama böyle şey, hiç ritim bozmadan. Bütün oyunlarda, halayda da bu, bu şekilde oynanılıyor.
Ya
Para bizde de de bunu oynadınız. Ondan sonra bütün oyunlarda böyle.
para bizde, şöhret bizde.
Hani biz nasıl falan filan diye böyle karman çorman oyun oynanılıyor ya bizde.
Sizde ne var? Haydi söyle. <laughs>
Bunlar böyle şey tek şerit. Tek şerit halinde hani kimsenin yüzü gülmüyor.
Ya bunu da <laughs> bak görüyorsun.
Robot gibi biri ileri bir geri böyle.
<laughs> Şu...
<laughs> Ne oluyor şu an?
<laughs> Bak görüyorsunuz ne kadar büyük iştahla anlatıyor. Buna o kadar şaşırdık ya, bu çok normal ya. Sizin düğünde de kimse oynamadı.
Değil değil, normal değil.
Sizin düğünde kimse oynamadı.
Bizim düğünde kimse oynamadı mı? Ben baygınlık geçirdiğim için görmedin sen.
Ya ben Ya Adana'daki düğünde de şöyle bir sıkıntı vardı. Kimse oynamıyordu. Yani düğün başladı. Biz işte bir çıktık oynadık.
Şu an sen yanlış hatırlıyorsun.
Ben şunu hatırlıyorum. Ben ne zaman masaya otursam biri gelip bana şey dedi. Kalkın oynayın, siz oynamazsanız kimse oynamaz.
Ama böyle. <laughs> Gelinle damadın sürekli oynanması bekleniyor. Bütün her yerde bu böyle.
Ama biz oynamayınca kimse oynamıyor. Bu yüzden düğün eğlenceli olmuyor falan dediler bize. Ben, ya ben yoruldum ya. Bütün gece oynadım abi. dört saat boyunca oynadım ya.
Bir kadar
Biga'daki o kadar kolaydı ki. Bir çıktım ilk başta oynadık. Ya bu arada biz Seda ile ben ne düğün ne oyun hiçbir şeyini sevmeyiz yani. Sırf aileler istediği için yaptık. Katlandık yani. Ben o açıdan daha iyi diye bakıyorum yani. Ben ne kadar az yorulduysam düğün o kadar iyi olmuştur diye bakıyorum.
Valla senin açından öyleydi bence.
Biga'da Biga'da tamam.
Ben, benim için ikisi de berbattı.
Biga'da benim için de ikisi de berbattı. Biri daha az berbattı. Biga'da bir çıktık en başta biraz oynadık. Sonra oturduk. Ben bir daha çekirdek yedim. Herkes oynadı zaten. Orada insanları tutamıyorsun yani. Zaten onlar kendilerinden çıkıp oynuyorlar. Benim en beyin yakan anım da şöyle olmuştu. Biz ailecek kız istemek için Adana'ya geldik. Sedalara gideceğiz. Oteldeyiz, hazırlanıyoruz vesaire. Böyle ben bir kötü oldum, tamam mı? Ee, babam küçük yaşta kaybettim. Ve o günden itibaren de hiç öyle şey de olmadı ya. Hani keşke bugün de babam yanımda olsaydı diyebileceğim bir şey olmadı. Ne bileyim olmadı yani. Ben kendi mezuniyetime bile gitmedim. Yani çok öyle şeylere önem vermiyorum. Ya o gün ilk defa şey oldu. Lan dedim keşke babam da yanımda olsaydı. Babamın ismi Nail. Gittik Sedalara. Şimdi Seda'nın yeğeni var orada. Ee, altı yaşında Asya. Çok yaramaz bir çocuk. Böyle gidiyor geliyor bir şeyler yapıyor. Hani küçük çocuklar getirir sana oyuncak gösterir ya. Böyle elinde bir tane Şirin Baba oyuncağıyla geldi bana. Ve bana şey diyor ya, Nail Baba diyor. Lan kaldım böyle. Duruyorum. Lan diyorum bu nasıl bir mesaj şimdi? <laughs> Ne alakası?
Nail Baba'yı gördün mü dedi. Yok bir şey.
Hayır. Bunu gösteriyor bana. Diyor ki Nail Baba diyor. Şimdi Nail çok hani bilinen bir isim de çok yaygın bir isim de değildir ya. Allah'ım durdum bakıyorum diyorum. Ne alaka? Nasıl yani? Ne? Anlamadım. Böyle bir, birkaç saniyeliğine ben yok oldum gerçekten. Hiç anlam veremedim. Meğersem şey demek istiyormuş. Noel Baba demek istiyormuş. Şirin Baba'yı Noel Baba sanıyor. Onu da bana gösteriyor Nail Baba diye. Noel diyemediği için. Böyle çok <laughs> böyle tuhaf bir anı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir.
Bu kamera kapandıktan sonra biz baş başa bir konuşacağız bu işin ciddiyetini.
Bir, biraz kavga edeceğiz biraz.
Evet.
Birbirimizin saçını başını yolacağız galiba.
<laughs>
Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın, dünyayı like kurtaracak.
Ayrıca Instagram adreslerimizi de takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Öptük. Görüşürüz.